Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internetten kolay bir şekilde nasıl para kazanacağınızı anlatacağım. Hemen vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet, şimdi ekran kaydımı başlattım. Burada yan tarafta adım adım yaptığım her şeyi göreceksiniz. Buraya arkadaşlar e-posta adresinizi yazıyorsunuz. E-posta adresinize gelen kodu da buraya yazıp kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi giriş yaptım. Size şimdi nasıl yükleme yapacağınızı göstereceğim. Sağ alt köşeden benim kısmına tıklıyoruz. Burada şarj et var. Şarj ete tıklıyoruz. Evet, USDT mi yoksa TRX mi yükleyeceksiniz? Onu seçiyorsunuz. USDT diyelim mesela. Şarj miktarını aşağıda mesela seçebilirsiniz. Burada otomatik yazıyor. 10, 30, 50, 80, 100, 150 bu şekilde buradan seçebilirsiniz. Kendiniz de yazabilirsiniz. Kripto hesabınız üzerinden yükleme yapabilirsiniz. Ben size örnek olsun diye 1000 dolar üzerinden göstereceğim. Şimdi buraya 1000 dolar yazıyorum. Buradaki kodu kopyalıyorum. Ondan sonra kripto hesabınıza buraya yapıştıracağım. Evet. Tron'u seçiyorum. Yazıyorum. 1000 dolar diye ve gönder diyorum. Evet, bu şekilde kolay bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi sizlere oyun kısmını göstereceğim. Daha önce de farklı bir oyun göstermiştim. Şimdi bir diğerini göstermek istiyorum. Burada ana sayfada arkadaşlar BTC 28 var. Ona şu anda tıklıyorum. Evet, açılacak inşallah. <laughs> Açıldı. Şimdi burada ticaret yapmak için bizlere bazı sinyaller veren bir Telegram grubumuz var. Onu göstereceğim. Buraya kesinlikle girmenizi tavsiye ediyorum. Zaten açıklamaya bırakırım. Evet, bu şekilde. Bakın burada mutluluk paylaşımlarını yapmışlar. Demek ki tutmuş. <laughs> Sinyaller geliyor. Sinyallere göre oradan yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Burada bir tablo var. Onu anlatacağım şimdi size. Evet. Eğer bu sinyaller 8 kademeli sinyaller oluyor. Yani 8 kademeli derken yani 8 kademeli devam ediyor, tamam mı? Onu ben size şimdi hemen anlatacağım. Şimdi yana bir tablo gelecek. Bu tablo üzerinden ben de size anlatacağım. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Daha da açıklayıcı olur. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bizim bu oyunda bazı nasıl diyeyim X, 1x, 2.5x, 6.25x bu şekilde seçimlerimiz olacak. Ondan sonra şimdi diyelim ki yatırımlar yapacağız, tamam mı? Yukarıda gördüğünüz gibi 10 dolar var, 30 dolar var, 100 dolar var. Mesela diyelim ki 30 dolarlık bir yatırım yapacağız diyelim. 30 dolar değil mi? Böyle kademe kademe gidiyor. 1x, sonra 2.5x falan böyle gidiyor. 8 tane basamaklı var. Siz diyelim ki yatırım yaptınız 30 dolar şeklinde. Yatırımlarınızı yapıyorsunuz 1x'ten. İşte 1.1 değil mi? Böyle yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Hiçbir tutmadı. Birinci tutmadı. ikinci tutmadı. Üçüncü tutmadı. Dördüncü tuttu mu zaten yüksek yaptığınız için o bütün kayıplarınızı, öncesinde yaptığınız kayıplarınızı katlayarak zaten aldığınızda onunla çıkarmış oluyoruz. Ama diyelim ki 8'e kadar geldiniz ve hiçbiri tutmadı. Sizin bayağı bir kaybınız oluyor. Eğer işte burada Telegram grubunuza eğer katılırsanız, Telegram grubuna katıldığınız Telegram grubuna yöneticisi var. Oraya bildirirseniz bunu, sizin bu kaybınızın hepsini geri iade ediyor ve sizin bu kaybınızı karşılıyor arkadaşlar.
Ama diyelim ki mesela dördüncü de tuttu. Yaptınız 1.4 yaptınız, 15.20 15.62x mesela 30 dolar için yaptınız. Orada bir tanesi kazandığınız zaman diğer geri kayıplarınızı kazanabiliyorsunuz. Devam ettiniz, o şekilde gittiniz ama bir tanesi bile tuttu mu alamıyorsunuz geri. Bu şekilde yapabilirsiniz. Rastgele kendiniz de oynayabilirsiniz tabii, yapabilirsiniz. Ama ben buradaki sinyallere bakarak oynamanızı tavsiye ediyorum. Bu 8 şeklinde bunu bildirirseniz yönetici, kazanmadığınız takdirde geri iade alma şansınız var. Bunu da bence bu fırsatı da değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle bir durum var. Bu geri iadeyi almanız için kesinlikle bu grupta olmanız gerekiyor ve 8 basamaklı işlemlerin hepsini yapmış olmanız gerekiyor. Bunu da söylemiş olayım.
Evet, şimdi oyun kısmına geçebiliriz ama şunu söylemek istiyorum oyuna başlamadan önce. Bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben size sistemi ve ilerleyişini anlatıyorum. Nasıl yatırım yapılacağını anlatıyorum. Tamamen sizin isteğinize bağlıdır yatırım yapmak. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve şimdi hemen ana sayfadan BTC 28'e tıklıyorum. Şimdi açıldı sayfamız. İlk öncelikle Telegram grubumuza bakıyorum. Bize gelen sinyali ne diyor? Small diyor, yani küçük diyor. Geliyorum buraya. Küçük 300 saniye yazıyor. Evet. Miktarımıza da 15 yazıyorum. Onayla diyeceğim. Onaylıyorum. Burada 5 dakikalık bir süre var. 5 dakika sonrasında belli oluyor. 5 dakika sizi bekletmeyeceğim. Sonucu hemen çekeceğim. Ben ekran kaydını şimdiden başlattım. Son 15 saniye kala zaten ekrana verildi. Evet, verildi şu anda çekiliş geri sayımı. Evet, bekliyoruz. Bakalım Telegram adresi bize doğru sinyali vermiş mi? Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1. Bakalım. Şu köşedeki dönem kısmına tıklıyoruz. Buradan benim emirlerime tıklayacağız. Evet, daha beklemede diyor. Sonuç düşmemiş oraya. Yenileyeceğiz. Yeniden tıkladım şimdi. Benim emirlerime tıklıyorum. Bakalım. Kaybetmişiz. <laughs> Ama üzülmek yok. Yeniden bir tane yapacağız. Şimdi yeniden Telegram adresine gidiyoruz. Bakalım şimdiki sinyalimiz nedir? Evet, small yine küçük diyor. Küçük seçiyorum. Şimdi de 25 oynayacağım. Kaybettiklerimi 28 değil 25. <laughs> Onayla diyorum. Kaybettiklerimi yeniden kazanmak adına. Yine sizi bekletmeyeceğim. 5 dakika sonucu göstereceğim. Evet, şimdi sonuca bakıyoruz arkadaşlar. Dönem diyorum. Benim emirlerim diyorum ve eksi 25. Yine kaybettim. Of. <laughs> Üst üste böyle olunca sinir oluyorum. Şimdi ama kesinlikle kazanmamız gerek. İlk ikisini de kazanamadık. Bu üçüncüde kazanacağımızı düşünüyorum. Yine Telegram grubuna gidiyorum. Açıl, açıl. <laughs> Small diyor yine. Küçükten gidelim. Tamam ama yüksek oynayacağım bu sefer. Hadi bakalım. Şansımıza. 200 diyorum.
Onay. Onay. Evet arkadaşlar. <laughs> 5 dakika boyunca yine bekleyeceğiz. Umarım kazanırız. Bu sefer çok heyecanlıyım. Çok da korkuyorum kaybederim diye. 200 yatırdım çünkü evet son 10 saniye kaldı arkadaşlar. Heyecanlı heyecanlı bekliyorum. <laughs> Sizce sonuç ne olacak? Şimdi durdurun, yoruma yazın. Sonuç ne olacak? 3, 2, 1. Şimdi hemen dönem kısmına tıklayıp bakacağız. Döneme tıklıyorum. Benim emirlerim. Arkadaşlar <laughs> kazanmışız şu anda. Bütün kaybımızı katlayarak kazandık hem de. 390 çok iyi. 390 dolar aldık. Bu şekilde sizler de oynayarak kazançlar elde edebilirsiniz. Ben şimdi zirvede bırakayım diyorum. Size bir de şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. En başta anlattığımda 8 tane basamak şekilde gittiğinizde yanlış yaptığınızda, yani yanlış yaptığınızda değil de yanlış sinyal geldiğinde tazminat almak için bir tane şey var. Yine bir Telegram'dan bir adres var. Oraya yazıyorsunuz. Gruptan hariç oraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Ekran kaydını başlatayım da onu da size ekleyeyim yana. Evet, burası arkadaşlar. Bu şekilde dili seçip form falan dolduruyorsunuz. Eğer ki dediğim gibi tazminat almak için ama şartlar şu: 8 kere onu yapmış olmanız. Hemen sonrasında bildiriyorsunuz buraya ve grupta kesinlikle olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar olduğu zaman tazminatınızı alabilirsiniz. Şimdi bu hesabımızın ne kadar tutar olduğunu göstereceğim. Benim kısmına tıklıyorum. Kazançlarımla. Evet, 5132 dolar var arkadaşlar burada. Benim farklı bir hesabım daha var. Buradan değil de diğer hesabımdan nasıl çekim yaptığımı sizlere göstereceğim. Evet, şimdi diğer hesabıma geçiş yaptım. Burada 168 dolarım var. Para çek diyorum benim kısmından. Ondan sonra USDT'yi seçiyorum. Burada ne kadar çekeceksem yazıyorum. Miktarı 168 diye. Çekim adresi. Çekim adresi için kripto hesabımıza gidiyoruz. Buradan yatırımda diyeceğim arkadaşlar. Yatır diyorum. Kripto parası yatır. USDT aynen bu şekilde tıklıyorum. Ondan sonra USDT TRC20'yi seçiyorum. Buradan bağlantıyı kopyalıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçip o bağlantıyı, çekim adresini buraya yapıştırıyorum ve gönder diyorum. Onaylıyorum. Evet, eksi 126 dolar diyor. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Burası da azaldı gördüğünüz gibi hemen. Diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Bak yatırıldı diyor. Buraya yazıyor. Hemen size göstereyim onu da. Ekran direkt düştü zaten. Evet. Artı 167 dolar. 1 dolar kesiyor sadece arada. Bu şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Sizler de bu şekilde çekimler yapabilirsiniz. Evet, bu kadar kolaydı. Videonun sonuna geldik. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Aşağıya linkleri, Telegram linkleri falan hepsini bırakacağım. Oradan kayıt yapıp giriş yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.